Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gül bacınızın mutfağına hoş geldiniz. Çocuklarımla birlikte sizleri karşılayalım dedik. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükürler olsun ki bugün yine sağlıcakla kalktık hepimiz. Bugün böyle patates dolgulu güzel bir bazlama, gözleme diyecektim. Bazlama yapacağım arkadaşlar. Ben hep içi boş yapıyordum. Bu da dolgulu. Gerçekten mükemmel oluyor. Yumuşacık pamuk gibi. Ramazan çok sevdiği için şimdi bekliyor anne, hadi yoğur hadi yoğur. Hamuru sabahtan belli beni bekliyorlar.
Evet, acıktık. Güzel bir tarifle. Hem bir an önce yapmak istiyoruz.
Sizlerleyiz.
Hemen tarife geçelim. İyi seyirler.
Hemen geçelim.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın şimdiden.
Şöyle iki tane patatesim var. Patateslerim gördüğünüz gibi iri iri arkadaşlar. Hemen haşlansın diyerek tenceremize doğrayıp ocağımıza koyacak. Doğramış olduğumuz patateslerimizin üzerine dolduracak kadar şöyle suyumuzu ilave edelim. Biraz da tuz. Tuz ilave edelim. Hemen bunu ocağımıza atalım, haşlansın. Şimdi patatesimiz haşlanana kadar biz de hamur yoğurmamıza geçelim. Burada 6 su bardağı unumuz var arkadaşlar. Ortasını şöyle açalım. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. 3 su bardağı suyumuz var. Hepsini döktük. Güzel bir hamur elde edene kadar güzelce yoğuralım. Mayasız bu hamurumuz. Mayasız da çok güzel oluyor. Mayalı çok yaptım ben bazlamayı. Bunu da mayasız yapacak. Patates dolgulu. Gerçekten süper tatlı. Pamuk gibi yumuşacık oluyor. Leğenim altı hemen kayıyor. Şöyle kenara çekeyim biraz daha. Ölçülerimizi birebir kullanalım arkadaşlar. Hamurumuz ne çok sert ne de yumuşak olsun.
Hamurumuzu toparladık. Şimdi ben buna bir kaşık yemek kaşığıyla zeytinyağı koyacağım. Ondan sonra yoğurmaya devam. Hemen şöyle elimi bir toparlayayım. Elimi yıkadım şöyle. Tam bir yemek kaşığı zeytinyağımızı da koyduk. Şimdi gidelim güzelce bir yoğurum şekline geçelim arkadaşlar. Zeytinyağını yiyene kadar içine yoğurmaya devam. Hamurumuz gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi yumuşaklığı böyle. Hemen ben bunu ağzını kapatıp bir 15-20 dakika bekletip dinlendireceğim arkadaşlar. O arada patates harcımı hazırlayayım. Hemen arkadaşlar patateslerim haşlandı. Şöyle patates ezecemle güzelce ezelim. Ben bunun içine tuz atmayacağım. Patates haşlanırken attığım için tuzu tam karar güzel olmuş. Tadına baktım. Biraz da ılgazı ayırdım yesin diye. Çok seviyor çünkü patatesi.
Ben de şurada tahin pekmez yapayım.
<laughs> Nazlı bir yandan kahvaltımızı hazırlıyor. Biz de bunu kahvaltıda yiyecek.
Bunu herkes bilir değil mi anne tahin pekmezini?
Bilir, şöyle gösterebilirsin yakından. Normal üzüm pekmeziyle tahin. Tahin satın alıyor. Üzüm pekmezi de kendimiz de kahvaltıda seviyorlar. Tabii ki ben yemiyorum bunları arkadaşlar.
Evet, çok şekerli oluyor.
Kilolu olduğum için. <laughs>
Ama çok güzel tadı. Ben tahin çok seviyorum.
Şimdi şöyle bir tabaktan biraz eksik kaşarımız var. Kaşarımızı da içine katalım.
Sabah sabah bazlama çok güzel oluyor, yumuşacık. Bir de dün biri yazmıştı, canlı yayın yaptı Instagram'da anneme. Bazlama nerede güzel pişer diye, değil mi anne?
Aynen tavada demiştim. Yine tavada yapacağım ben bunu.
Annemin bazlamaları gerçekten meşhur.
<laughs> Bu da pek güzel oluyor arkadaşlar.
İçine aç, et koy, tavuk koy yani.
Ben böyle patatesli çok yapıyorum ama genelde şeyde yapıyorum. Fırında yapıyorum. Bunu bazlama olarak tavamızın üstünde yapacağım. Tavamızda yani. Aslında ben bir böyle alışveriş yaptığımda bazlama tavası alacağım. Büyük, geniş. Benim tavam biraz derin. Zor çevriliyor içinde çevirirken.
Düz tavalar var. Onlardan alacağım. Tamam, iç harcımız da hazır. Hemen yumaklarımı tutun. Hemen şöyle beklemiş olan hamurumuzu güzelce dinlendirdik. Bakın arkadaşlar, beklediği halde bile mayalı gibi patlıyor.
Pufudik pufudik olmuş. Alayım mı bunu?
Ah.
Anne bu ne?
Şöyle 9 tane yumağımız oldu. Hemen ilk tuttuğum yumaktan başlayarak hepsini tek tek açacağım ki pratik olsun. Ondan sonra iç dolgularını dolduracağım.
Ay, ay.
Yeterli bu kadar.
Sucuk koymaya korkuyorum.
Niye? Vazgeçecek değil mi? Hamurlarımızı patlayışına bakın arkadaşlar. Un koymadım yapışacaktı. Hemen şöyle unlayayım. Mayasız da olsa nasıl güzel patır patır. Yeterli. Hepsini bu şekilde açalım. Hemen şimdi patates dolgularımı şöyle yuvarlayarak beze haline alıyorum. Tabi bunu soğuttuk hamurumuzu cıvıtmasın diyerek.
Tavanın altını açayım mı?
Tavanın altını açma bir dur. Biraz açayım birkaçını da. Şöyle.
Bohça yapıp tekrar mı açacaksın çünkü?
Bunu saracağım. Tekrardan açacağım. Bu mayasız nazik. Öbür pıtılarımızdan değil. Hepsine yetecek kadar ayarlamışık.
Bunun içine maydanoz falan da koyabilirler bence.
Tabi isteyen istediğini koyabilir.
Dereotu, maydanoz.
Baharat da olabilir ama bizim şimdi Ramazan'da hiçbir şey yemediği için fazla da içine bir şey katmadım.
Peynirli patates olabilir yani isteğinize bağlı. İçine ne koyarsanız.
Biz kaşardan yana kullandık. Şu az oldu, açık bölüm.
Kaşarlı patates.
Aynen şöyle arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle toparlayalım. Ortadan toparlayalım. Şu şekil.
Bohça yapıyoruz.
Yine yuvarlıyor. Aynı hamurumuzu.
Şöyle kenara koyalım. Aha, şey yapışacak. Altına un atmadım ya. Neyse hiç fark etmez. Şöyle yaparak kaldırdım. Burada toparlayayım. Hepsini bu şekil yuvarlayalım.
Annemin buna benzeyen baklavası var.
<laughs> Aynen.
Şeklini böyle yapıyor. Yok, yapışmamış.
Onda herhalde un yokmuş biraz. Altı unsuz olduğundan yine şöyle bu tarafa alalım. Hepsini bu şekilde kapatalım bacılarım. Hamurumuz gayet güzel.
Bu tarifi kahvaltılarda, 5 çayında, özellikle Ramazan ayında annem çok yapıyor.
Evet.
Ramazan ayında sahurda çok güzel gidiyor.
Bugün kahvaltıya yiyecek bunu. Şimdi nazik kahvaltılarımızı hazırladı. Hamurumuzun hepsini toparladık. Şöyle bastırabilirsiniz üstünü. Zaten açacağız şimdi biz bunu. Hemen şu ilk yaptığımız hamurumuzdan başlayarak nazik ocağımızın altını açıyor mu annem?
Açayım canım. Yine granit ya da altı tutmayan tavalarda pişirebilirsiniz.
Bu taraf patladı. Patlama. <laughs>
Aslında o hamurun ne kadar güzel dinlendiğini ve ne kadar güzel yoğrulduğunu gösteriyor şu baloncuklar.
Ben böyle birkaç tane açıp hazırlayacağım. Şöyle bu taraftan da yeterli. Altına azıcık un atım ki şöyle çok az bir şey yapışmasın. Çünkü bizim masamız cam masa olduğu için çabuk yapışıyor.
Yapışıyor şu.
O ikinci. Hepsini böyle açalım. Şöyle de yapabilirsiniz. Azıcık un at bakayım bana. Tamam. Şöyle oklavayla da yavaştan yavaştan elinizde yapmasanız oklavayla açabilirsiniz. Bu da güzel oluyor. Yavaş bastırın ki içindeki patateslerimizi dağıtmayalım. Patlamasın yani.
Bu da yeterli. Bir de kenara alalım. Hepsini bu şekilde açalım arkadaşlar, hazırlayalım. Hemen şöyle ocağımızın üzerine bazlamalarımızı koyduk. Nazik ocağımızın altını açmış. Ben tamamen açtım. Kısık ayardaydı.
Tava yanmasın diye.
Evet, boş tava yanmasın diye. Şimdi koyduk bakalım. Gözlemelerimizi pişirmeye başlayalım.
Büyük ihtimalle ilkincisi şişmez. Çünkü her zaman öyle olur.
Olsun, tava alışana kadar idare edecek onu. <laughs>
Ama şişiyor sanki.
Ben hiç duramam şimdi bunun başında. Kıvratıp çevirmem lazım. <laughs> Bakalım şöyle yavaştan tavamızın ısınımlığı nasıl? Yok daha hamurumuz beyaz. Şöyle. Gerçekten bunu deneyin. Bir misafiriniz geleceği zaman hem kolay, basit, lezzetli. Tavamız tamamen ısınmamış. Nazik ısıttım dedi ama şöyle biraz daha hemen şöyle bir bakalım.
Oo.
Tamam. Tamamdır. Pembece pişti. Bu da şimdi güzelce kabarıp kızaracak. İçindeki patateslerimiz kendini salacak kaşarla birlikte. Tabii kabarmasının şeyi de arkadaşlar, eğer masanın üstüne açtığım gibi açıp da kenarında hafiften bir patlama olursa o kabarmıyor o hamur. Şöyle biraz daha yakın tutayım. Şunu indireceğim de.
Yeter.
Tamam. Bakın şurası nasıl güzel patladı. <laughs> Mayasız da hiç tereddüt etmeyin arkadaşlar. O kadar yumuşak ve lezzetli oluyor ki. Bak benim burası patladı, gördünüz mü? Şişmez yani, bura patlayınca şişmez.
Zaten ilk hiç şişmiyor.
Ama burası şişmeye başladı. <laughs> Nazik görüyor musun bak? Kabarıyor. Aa, şişti.
Şişti ama.
Ama yine oradan hava aldı bak.
Evet.
Hava alınca şişmez.
O yüzden patlatmayın.
Dediğim gibi mükemmel oluyor. Denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu patates için acayip lezzet veriyor.
Evet, kabarmaya başladı.
Vay canına.
Gördüğünüz gibi patlasa bile ben kabarırım diyor hamurumuz. <laughs>
Çıkar mısın canım, bir bakabilir miyim?
Dur bir dakika. Şöyle bir daha çevirin.
O taraftan hava alıyor. Diğer taraftan hava veriyor.
Aha, olsun olsun. O pişer, hiç fark etmez. Böyle pişirmelerimiz böyle olacak. Hemen çevirdim arka tarafını.
Orta ateşte pişirin. Çok da açmayın.
Şimdi ben tam aynı ayarda pişirmiyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bazen takipçilerim de yazıyor abla kaç derecede pişiriyorsun diye alt ayarını. Mesela çok böyle yüzü yanacak gibi olursa hemen altını orta ateşe alıyorum. Bakıyorum çok beklerse altını biraz yükseltiyorum ateşini. Kabarmaya başladı buradan. Mesela benim altım şu an alt ayarım. Şöyle göstereyim. Bayağı yüksek. Çok da yakmıyor, gördüğünüz gibi pembe pembe kızartıyor. Hemen çevirelim şöyle. Bunun sıcağıyla şimdi bir de tereyağı sürecek bunun üzerine.
Mükemmel.
Gördüğünüz gibi pamuk gibi. Şöyle göstereyim. Yumuşacık. Hiç patates olmasına rağmen
Bu da patlamış.
işte bura patatesin geldiği taraf inceliyor ya. Aha. Allah koruya düşürüyordum. <laughs> Hemen şöyle alalım.
Benim gibi aldın yani.
Aynen hızlandım. Bir tane daha atalım.
Aç aç.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar top gibi kabardı. Patatesi de olsa, eğer bir ucu yapışmazsa şuraya ya da açarken patatesli olduğu için patates yumuşak ya. Anam nasıl güzel çıtır çıtır oldu işte. Oh mis gibi. Yiyenlere afiyet olsun. Keşke yakın olsa da sizlere de ikram etme şansımız olsa. Son bazlamamızı da pişirelim.
Anne
Şöyle. Bir iki tanesi yapıştığı için kabarmadı ama geri kalanın hepsi böyle güzel güzel fosur fosur pişti arkadaşlar. İçinde de böyle kaşar kokusu geliyor ya <laughs> eridikçe herhalde. Patatesle karışık. Hemen şu tarafta pişsin, alacağım. Yeterli. Bunu da alalım. Evet canlarım, şöyle göstereyim. Oh mis gibi sıcacık. Hemen şöyle tereyağı süreceğim. Tereyağı da pek güzel oluyor. Sevenler sürebilir. Anam aynı köyde ekmek böyle kokardı. Tandırda yaptık mı? <laughs> O koku geldi değil mi Nazik?
Evet. Mis gibi kokuyor.
Sıcak sıcak şeyde tereyağını da sürünce hepsini yağlamayacağım. Şöyle birkaçını yağlayayım ki yağsız yemek isteyenler de sade öyle yesinler.
Bizlere afiyet olsun.
Şöyle bir tanesini göstermek istiyorum. Arasını açıp şu yağımı da süreyim arkadaşlar. Şöyle. Bekleyenler daha da yumuşamış. Şu ilk yaptığımı açayım. Gördüğünüz gibi ara katlarımız pek güzel.
Yumuşacık.
Yumuşacık. İnşallah sizler de beğenerek, severek yaparsınız değerli takipçilerim. Böyle bol bol bazlamalarımız kahvaltımıza hazır. Bizlere afiyet olsun. Kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirik. Allah hepinizden razı olsun.
Hoşça kalın.